Seçim çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Çekmece Belediye Başkanı ve İŞÇİ Partisi Defne Belediye Başkanı adayı Cafer Özenir, Defne ilçesinde gerçekleştirmeyi düşündüğü değişim, dönüşüm, gelişim ve hizmet atağını bu kez de Gümüşgöze beldesinde anlattı. Adeta festival havasında gerçekleşen açık hava toplantısında sevilen sanatçı Fevzi Kurtuluş da sahne aldı.
Elleri bağlanmış buldum yurdumun her yanı işgal altında. Güneş doğacak, açacak çiçek. Çal bella çal bella çal bella çal çal çal.
Gümüşgöze beldesinde düzenlenen ve adeta coşkulu bir festivale dönüşen toplantıda konuşan Çekmece Belediye Başkanı ve İŞÇİ Partisi Defne Belediye Başkanı adayı Cafer Özenir, A K P zihniyetinin ötekileştirme politikası sonucu yirmi üç köy ve on beldeden oluşan Defne'nin hizmetten yoksun bırakılan bir bölge olduğunu ifade etti. Evrensel değerlerin yaşatılacağı Defne'de birlik, beraberlik ve sevgi çerçevesinde kuracakları örnek bir belediye ile gereken cevabı vereceklerini kaydetti.
Bu A K P zihniyetini bizi ötekileştirip gidin ne varsa görün diyen o zihniyeti mahkum etmek için kardeşlik, birlik, beraberlik ve sevgi çerçevesinde örnek bir belediye kuracağız. Onun için gücümüze güç katmanızı istiyoruz.
Konuşması alkışlarla desteklenen Çekmece Belediye Başkanı ve İŞÇİ Partisi Defne Belediye Başkanı adayı Cafer Özenir, otuz Mart seçimlerinin önemine dikkati çekti. Defne'nin yeni ilçe olmasından dolayı büyük bir hizmete ihtiyacı bulunduğunu, bunu da tepeden inme adaylarla değil, gerçekten belediyecilikte başarılı olmuş adaylarla yapılabileceğinin altını çizdi. Kent halkının başta Defne olmak üzere tüm Hatay'da da A K P'ye gereken dersi vereceğine olan inancını dile getirdi.
Onun içindir ki bu Defne'nin inşasında hep beraber olacağız. Sizlerin de katkılarını alacağız. Halkımızın da önerilerini dinleyeceğiz ve bu şekilde bizim de kendi bilgi birikimimizle, tecrübelerimizle, değerli meclislerimizin arasındaki bu işin uzmanlarıyla bir araya geleceğiz ve el ele verip muhteşem bir Defne yaratacağız.
Çekmece beldesinde gerçekleştirdiği hizmet atağının Defne ilçesi için bir referans olduğunu da ileri süren Özenir, belediyeciliği halk için yaptıklarını dile getirirken otuz Mart'ta kent halkı ile birlikte Defne'yi inşa etmek istediklerini söyledi.
Birçok kapanacak belde belediyesi bir buçuk yıldır oturuyor, iş yapmıyor. Ama biz son güne kadar işe devam dedik ve devam ediyoruz. Ve bu şekilde halkımızın hizmetini son dakikaya kadar yapma taahhüdü veriyoruz. Bu anlayışla belediyeciliği biliyoruz ve belediyecilik halk için yapılır diyoruz.
Bu arada Çekmece Belediye Başkanı ve İŞÇİ Partisi Defne Belediye Başkanı adayı Cafer Özenir, Çekmece Beldesi Güzelyayla Sosyal Yardımlaşma Derneği ile Vilayetler Hizmet Birliği Anaokulu'nun düzenlediği dayanışma yemeğine de katıldı.